Torunumun yakını benim de yakınım sayılır. Her zaman bekleriz. Sünnet düğününü konuştuğumuz gibi yaparız. Ayrıca öyle bir düğün yaparız ki Antakya'da şanımız yürüsün. Ayrıca torunuma kavuşmanın şenliği olsun. Bak aslan parçası, erkek oluyorsun erkek. Korkmak yok, tamam mı?
Tekrar çok teşekkürler. Ayşe'cim. Görüşürüz Bediye ablacığım. Zeytincim görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal Elif.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben sizi bırakayım.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dedeciğim ben de çok yorgunum, odama çıkıyorum.
İyi akşamlar Elif.
İyi geceler.
İyi geceler Elif'ciğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim kızım.
Canım benim.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü.
Kalp Yarası ATV'de.